Diyor ki Cenab-ı Allah'a karşı insanlar dediler ki Rabbimiz mutsuzluğumuz bize karşı üstün geldi. Biz bir sapa topluluk imişiz. Bakın burada Kur'an çok mühim bir sır veriyor. Dediler ki şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbimiz mutsuzluğumuz bize üstün geldi. Sokağa çıkıyoruz. Adam mutsuz. Mutsuz insanlar Allah'ı sevemiyor. İnsanı sevemiyor. İşinde başarılı olamıyor. Suç işlemeye eğilim göstertiyor.
Evet.
Kendine acı verebiliyor. Kötülük yapabilir kendisine. Bakın diyor ki mutsuzluğumuz bize kadar. Mutsuzluk her türlü belanın başıdır.
Evet.
Ve haramdır mutsuzluk. Yani gevşemek, üzülmek mesela üzülmeyin diyor Allah. Haramdır üzülmek.
Evet.
Muhkem ayettir, açık.
İnşallah.
Mutsuzluğu üstün gelmeyecek. Mesela biz iman neşesi içerisinde olacağız. Nasıl olur? Hem Allah bizi yaratacak, varlık olarak yaratacağız, yaratacak. Bu kadar nimet verecek, akıl verecek bir kere varlığız ya. Yani yokluk olacakken varlık olmuşuz. Hı hı. Çok büyük bir nimet bu. Bir de Allah'a çok şükür bir kere varlık olduktan sonra yok olmak mümkün değildir. Yani haşa Allah'ın yok olması gerekiyor yok olmamız için.
Maşallah. Evet.
Çocukluğumuzdan itibaren şu ana kadarki hayatımız Allah'ın katında bizim aynı yaşadığımız şeklimizden ama tıpatıp aynı yaşadığımız şeklimizden sonsuza kadar yok olması mümkün değildir.
Evet.
Bakın tekrar söylüyorum, haşa Allah'ın yok olması gerekir. Yani çünkü on, ne ses kaybolur, ne konuşma, ne duyular, ne hisler, ne hafıza, ne görünüm, ne başka bir şey. Hiçbiri kaybolmaz. Çünkü bunların hepsi Allah tarafından özel yaratılıyor. Yaratılan bir şey bir daha asla kaybolmaz.
Evet inşallah.
Yani insanların anlaması için söylüyorum.
Maşallah.
Allah'ın hafızasında, yani Allah'ın hafızaya ihtiyacı yoktur, anlamaları için söylüyorum. Sonsuza kadar durur ve asla kaybolmaz. Onun için yani insanlar hani diyorlar ki sonsuz hayata başlayacak. Zaten başlamış o.
Evet.
Yani sonsuz hayat başlayacak diyoruz. Zaten başlamış, sen on, ondan zaten çıkman da mümkün değil Allah'ın dilemesiyle. Yani bir daha o görüntünün yok olması mümkün değildir. Sonsuz evvelde ve sonsuz sonrada da o zaten var.
Maşallah.
Ve asla kaybolmaz. İnşallah.
Bu konuyla ilgili hocam kitabınızı indirebilirler sitenizden. Sonsuzluk başlamış başlamış durumda diye inşallah.
Evet. Rabbimiz diyor bizi ateşin içinden çıkar diyorlar cehennem ehli. Eğer yine inkara dönersek artık gerçekten zalim kimseler oluruz diyorlar. Yani bir kere gönderiyor. Bak kendilerini akıllı uyanık zannediyorlar. Halbuki cehennemden geri dünyaya gönderirse hafızları alınmış olarak gönderilecek.
Onlar diyecek ya diyecek ki bir rüya gördük, cehenneme gitmiştik falan. Hadi bakalım yine bir rezillik yapmaya başlayacaklar. Onlar zannediyor ki yani o şeyden gelecek. E orada herkes Müslüman olur öyle bir şey. Zaten cehennemin içinden gelen adam zaten her şeyi yapar.
Evet.
Hafızası alınarak gelir. Mesela Hazreti İsa da geldiği vakit hafızası alınmış olarak gelecektir. İmtihanın gereği. Geçmişini hatırlamaz. Geçmişini hatırlarsa aklın ihtiyarı kalkar.
İnşallah.
Tabii. Bugün ben gerçekten onların sabretmelerinin karşılığını verdim. Şüphesiz onlar kurtuluşa ve mutluluğa erenlerdir. Sabır. Mesela biz e, buraya geliyoruz. Bir yol alıyoruz değil mi?
Evet.
Mesela bu bir sabırdır.
İnşallah.
Mesela konuşuyoruz. Bu da bir sabırdır. Allah rızası için konuşuyoruz.
Elhamdülillah.
Ee, zor şartlarla karşılaşıyoruz. Buna karşı bir önlem alıyoruz. Bu da bir sabırdır. Allah'ın en beğendiği şeylerden biri de sabırdır.
İnşallah.
Cennet halkının özelliğidir.
İnşallah.
Sabredenler ona kavuşuyorlar inşallah.
Evet.
Siz boş bir amaç uğruna, bak sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürüp getirilmeyeceğimizi sanmıştınız diyor Allah. Yani insana geliyor buraya, işte pimpon oynuyor, televole kültürünü hoplayıp zıplıyor. Ne yapıyorsun işte abi ya diyor, işte sandviç yedim diyor, sinemaya gideceğim şimdi diyor. Sinemadan çıkınca ne yapacağım diyor. İşte diyor bir Bodrum'a kadar gidip geleceğim diyor. Tek kelime Allah'tan dinden bahsetmiyor. Yani sanki buraya eğlenceye bırakıldı. Ya kardeşim nasıl merak etmezsin bu nedir yani gökyüzü var, yeryüzü var, dünya var. Sen hiç yoktan alıp getirilmişsin dünyaya, değil mi?
Evet. Evet. İnşallah.
Yani bir şey var, bir ışıklı, görüntülü bir varlık görüyorsun, bir şey görüyorsun. Hiç merak etmiyor musun bu meyveler, sebzeler nasıl oluyor, hayvanlar nasıl oluyor?
Evet.
E beni ilgilendirmez diyor. Ya Allah da diyor ki bak, sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürüp getirmeyeceğimi sanmıştınız diyor. Allah diyor ki, dedi ki yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldığınızı soruyor Allah insanlara. Dediler ki bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık diyorlar. Herhalde diyor öğleden akşama kadar falan diyorlar. Az bir şey kaldık diyor.
Evet.
Ya bir gün kaldık diyor. Uyuduğunu zannediyor. Dedi ki yalnızca az bir zaman kaldınız, gerçekten bir bilseydiniz diyor Allah.